Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden ne? Bugün yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar hepinize. Dışarıdan geldik. Bir, bir saat kadar geçti. Bir saat kadar geçti arkadaşlar. Hemen şu makineyi çalıştırayım ben. Bir saat kadar geçti. Biraz uzandım. Şimdi sahile gideceğiz. Gelecek bizimkiler gelecek. Hasret Barlas gelecek. Oğlum gelecek. Yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan e, biz sabah dışarıya çıktık. Yürüyüş yaptık. E, bir yerde poğaça yedik. Oradan sonra e, Barlasgil'e gittik. E, orada kahve içtik. Çıktık. Oradan yürüyüşe gittik. Sahil boyu yürüdük. Sonra Nilay öğretmeni görmek istedi. Onların okuluna gittik. yirmi üç Nisan töreni varmış. Öğretmenini gördü. Biz de orada bekledik arkadaşlar. Şeyde, karşısında kafede. Orada da bir çay, bir şey, maden suyu içtim. Yok şöyleydi, dur. Sirke koyuyorum. Sonra eve geldik. Dışarıda şey öğrendim arkadaşlar. Bim'den dedim yumurtayla kahve alayım. Anam, kızım telefon açtı. Anne, şey İstanbul'da deprem olmuş. Dayım bile ulaşamıyorum. Ee, Taner'e ulaşamıyorum. Büşra'ya ulaşamıyorum. Bir anneannemi ara dedi. Ay arkadaşlar, tam da kasaya gelmiştim. Kasada bir şey, İstanbul'da deprem olmuş dedim. Kaç şiddetindeyim, kaç şiddetindeymiş dedim. Oradan haber almak istiyorum. Hani bir şey oldu mu, yıkıldı mı, yıkılan var mı falan diye sordum. Allah korusun yıkılmasın. Arkadaşlar derken neyse oradan dediler, birisi dedi beş dedi, birisi dedi altı dedi. Hala böyle diyorum, Allah'ım bir şey olmamıştır. Telefon açtım mı açmadım mı hatırlamıyorum o anda abime. Yemek yapacağım arkadaşlar, öyle şey yapıyorum, koyuyorum işte malzemeleri. Şu yumurtayı kaldıracağım ama e, biraz sonra. Yemek yapacağım. Bir taraftan tatlı da yapmak istiyorum.
Sanki abim aradım, cevap vermedi. Allah'ım. Kızım neden böyle deyince arkadaşlar ben bir korktum. Bir anam ben arabaya bindim, bir ağla, bir ağladım, bir ağladım. Ama dedim herhalde her yer yıkıldı. Ulaşamıyorum abim bile. Derken arkadaşlar bir ağladım, bir ağladım. Sonra abim gibi ulaştım da rahatladım. Çıkıyorlarmış dışarı, o şey ormanlık bir yere gidiyoruz Ayşe dedi. Abi dedim gelin bu taraflara. Bu taraflara gelin dedim. Bir dedi biz ormanlık bir yere gidiyoruz, boşluk yeşillik alana dedi. Tamam e, bakarız dedi, duruma göre geliriz dedi. Bakalım bugün de bir şey yapsınlar da gelecekler arkadaşlar, Allah korusun. Allah'ım şey, depremlerden korusun. Bayağı büyük bir deprem olmuş. Geçmiş olsun arkadaşlar. Türkiye, İstanbul'a geçmiş olsun. Deprem yaşayanlara, yaşayan kardeşlerimiz hepsine büyük geçmiş olsun ve kolay atlatmışlar. Yani bir daha da olmaz diye ümit ediyorum deprem. Ee, canlı yayın şeyi var, haberi var. Böyle bayağı bir sallanmış. Bayağı bir sallanmış, böyle sallanmış, sallanmış arkadaşlar. Ondan sonra bitmiş. Bayağı çok korkuyor ama o şey. Spiker de korkmuş bayağı. Bayağı korkmuş. Bayağı bayağı dedim kaldım ama gerçekten bayağı korkmuş. Korksa da yine cesaretle şey yapıyor. Haber, haberi sunmaya devam ediyor. Yıkanıyor değil mi bu? Yıkanıyor. Yani e, biraz haberlere baktım. Depremle ilgili çok şiddetli olmuş ama saniyelik olmuş. Böyle hızlı hızlı olmuş geçmiş. Çok şükür. Büyük İstanbul depremi bu olsa gerek. Bir tartışman da olacak falan diyor ama Allah korusun bütün herkes dışarıya çıksın, evine girmesin demişler. AFAD arkadaşlar. Ana salça almayı unuttum kız. Salçam var iyi. Bir yemek yapacağım da. Ee, şuna patates, köfte patates yapayım. Şuna da mercimekli bulgur pilavı. Bir de gofret aldık geldik. Baklavamızı bitirdik ya tatlı olsun diye. Geçen biz mangalda köfte yememiştik arkadaşlar. Onu böyle bir köfteli dedim şey yapayım. Tabii onu ben evde diye düşünüyorum. Belki evdedir arkadaşlar. Ha. Evdeymiş. Mercimekli bulgur pilavı yapacağım. Yemek, yemek yapacağım yani yemek.
Yemek yapacağım arkadaşlar. Hangisini yapsam acaba önce? Hepsini birden yapayım. Yağını sonra dökeyim diye düşünüyorum ama. Dur bakayım. Şu bulgur pilavının yağını dökeyim de bunu üzerine dökeceğim arkadaşlar. Hemen şurada. Şöyle köftelerim var. Onları şey yapacağım. Onları süt koymayacağım herhalde. Tatlı yapacağım. Yani köfteli patates tava tencerede, mercimekli bulgur pilavı ve e, ıslak kurabiye yapacağım. Bir de ekmek yerine şey yapayım diyorum. Ee, bazlama yapayım diyorum arkadaşlar. Şu Miray'ın baklavadan yemek istiyorum. Miray'a baklava yapmıştım ya. Akşam yedi Miray ilk defa. Bunu yağını kavuracağım. Ama o baklava çok güzel olmuş. Gerçekten. Bugün ben sahile götürmek patates salatası bir şeyler yapacaktım böyle. Poğaça falan yapacaktım arkadaşlar. Öyle duyunca deprem deprem ay böyle işte <laughs> onlardan vazgeçtim dedim. Yemek yapayım da yemek yiyelim. Trafik kalabalık yoğun diyor abim, bayağı diyor yollar kalabalık. Biz diyor daha varamadık diyor. Ormanlık bir yere gidiyoruz artık, nereye gidiyorlar? Belgrad Ormanı'na mı gidiyorlar? İstanbul'da neresi var? Bilmiyorum. Yakın bir ormanlık alana gidiyorlar. Bugünü bir geçirelim Ayşe dedi. Bakarız olmazsa geliriz o taraflara dedi. Geliriz biz dedi. Tamam abi dedim. Yani ilk duyduğumda arkadaşlar gerçekten kızım öyle anne duyamadım, ulaşamadım deyince ben aman marketten çıktıktan sonra arayı bilmiyorum. Ay arıyorum. Ay arıyorum böyle. Arıyorum ulaşamıyorum. Ay arkadaşlar herhalde aradım abimi, hatırlamıyorum orasında. Aman bir ağladım bir ağladım. Ay resmen <laughs> boşalttım kendimi. Ondan sonra Dilara arıyor. Ağlıyorum kızım böyle böyle. Tamam tamam anne diyor bir şey yokmuş diyor. Tamam diyor ulaştım diyor. O arada bir şey aradı. E, Miray aradı. Anne ne oldu anne ne oldu diyor. Miray da ağlaya ağlaya anlatıyorum annem böyle böyle olmuş da ablan aradı da ben korktum da bir şey yokmuş da demedim. Ama dedim Büşra'yı arasam dedim. <laughs> Demek ki o zaman daha kızım aramamıştı ikinci seferine. Bir Rana'dan, e, Dilara'dan e, Ee, Dilara ikinci aradığında tekrar e, ondan önce ben Rana, Miray beni aramış. Karıştı hatlar arkadaşlar. Ona da dedim sen de Büşra'yı ara kızım dedim o arada çünkü. <laughs> Anne ya diyor bir şey alacaktı. Şok markete gidecektik. Ben BİM'deydim. O da kapının önünde şey bizi bekliyor. Şok markete gidecek. <laughs> Kapının önüne vardık. Hadi diyorum gidelim Miray. Yok yok anne diyor, ben diyor vazgeçtim diyor. Kızım hadi gidelim tamam bir şey yokmuş diyorum. Yok yok gitmeyeceğim anne diyor. Dedi gitmedik, eve geldik artık. Yani o yüzden ben de e, poğaçadan <laughs> poğaçadan vazgeçtim. Dedim abi bak dedim buraya gelecektiniz ya siz dedim. Geleceklerdi gerçekten de, sonra vazgeçtiler. Bir şey olmuş yani şey Büşra'nın işi. İşini oradan halletmiş. Ondan sonra <laughs> onun için gelmediler. Arkadaşlar. Öyle işte. Öyle bayağı artçı sars- sarsıntılar falan da olmuş. Öyle işte arkadaşlar. Allah'ım korusun depremlerden. Yani o şokla ben bir ağlıyorum, bir ağlıyorum. Kendi çaydaki depremde ağlamadım böyle. Yani çayda deprem oldu. Ee, biz çok, çocuklar da küçük ya, hemen paldır küldür dışarıya kaçtık. Yemin ederim o, o anda ağlasaydım belki de rahatlardım ben. Ağlayamadım. Ka- Kaynım ağlıyordu, eşimin e, abisi dışarıda. Çıkmış dışarıda ağlıyordu. O da şok olmuş arkadaşlar. Şunu da yapsam mı ki? Yeriz ya, değil mi? Şimdi ıslak kurabiye yapayım dedim yanına. Islak kurabiye tatlı olarak güzel oluyor. Yemek bulgur pilavı. Çorba da yapsam olur. İşte köfteleri biz geçen de hiç yemedik. Ben iki tane ekmek arası yaptım. Kalanını böyle poşetlere doldurduk. Böyle mangalda pişmiş köfteler arkadaşlar. Şöyle buzluğa atmıştım ben onları. Hatta şöyle sucuklar da var. Hı. Üzerine salçalı sos yapıyorum ya, hani benim meşhur yapardım öbür evdeyken falan. Bim'den köfteyi alıp alıp ondan yapıyorum işte.
Şöyle uzun uzun doğrayıvereceğim. Jülyen. Arkadaşlar gerçekten Allah'ım yaşatmasın. Bir dua ettim, bir dua ettim. Deprem olmasın diye arkasından çok ucuz kurtuldular. Kurt, yani böyle bir deprem gece olup da şiddetli olsaydı Allah korusun. Gerçekten İstanbul'da büyük şey olurdu, yıkım olurdu. Allah korumuş diyorum. Verilmiş sadakaları varmış arkadaşlar. Ee, <laughs> şey, Rana, Rana aradı. Dayım diyor şey gönderdi anne diyor. Para gönderdi diyor. Ne zaman <laughs> gönderdi dedim. Depremden önce gönderdi. Bugün annem maaş aldı da onun şeyini gönderiyor. Yemin ederim salça almayı unuttum ya. Hı. Ee, dedim yani böyle verilmiş sadakası varmış <laughs> dedim ya onun için. Böyle şeyler de tabii ki etkiliyor arkadaşlar. Bugün ben de sadakamı cüzi miktarda verdim. Yani günlük e, mümkün olduğunca on T L, on T L artık vermeye başladım. Böyle gittiğim kafelerde falan on T L fazladan kesiyorum. Hiç olmazsa sadaka sadakadır arkadaşlar, ne yapayım? on T L, beş T L demeyeceksin, göndereceksin ki o, onlar beş bin, beş bin lira gönderiyorlar. Abim beş bin lira gönderiyorlar. Yani bayağı büyük bir sevap kazanıyorlar. Bir de Miray, bizim Dila, Rana da, ay bunu atmayacaktım neyse. Acılı macılı oldu ya. Olsun artık. Karabiber de güzel olur. Yani proje yapıyormuş da Rana ile biraz geç konuştuk. Projesi var, yarın teslim edilecek. Şimdi insanın tanıdıkları da olunca arkadaşlar gerçekten. Hani böyle tanıdığım falan olmasa, abim, annem falan olmasa benim daha üzülürüz hepimiz, böyle toplum olarak hep üzülürüz ama tanıdığı olunca daha bir farklı bir duygu gerçekten arkadaşlar. Allah yaşatmasın. Deprem. Hemen bizim içerideki depremde abim gelmişlerdi Afyon'da. Onlar Afyon'dalarmış. Annem oraya gezmeye gitmişler hepsi beraber. Afyon'da oturuyorlardı o zamanlar abim. Hemen geldiler şeye, çaya geldiler. Bizi aradılar. Bizde bir şeylik yok. Bir durum yok. Kötü bir durum yoktu. Hemen bize geldiler. Öyle oldu.
Evet, ben de yarın okula gitmiyorum.
Mira yarın okula gitmiyor. Evet.
Sonraki gün gitmek zorundayım çünkü sözlü var.
Bir de bulgur pilavı yapalım. Epeyden beri bulgur pilavı yapmıyoruz.
Oh yeah, bak.
Bakayım aşkım. Şurada benim bir mercimek bulgurum vardı. Bakacağım bir dakika. Miray, neydi onu yaptığın şeyin adı?
Ee, hamur gibi bir şey.
Şey, slime'a benzer bir şey yaptı işte.
Yes.
Slime değil de. Evet. Şeyle tıraş köpüğü ve nişasta kullandı.
Un da var. Ah, elime bulaştı.
Ben böyle bolca yapayım. Yani bizim Dilara bazen sabahsıydı galiba. O da yemek istiyor. Bazen. En iyisi ben bolca yapayım da. Hepimiz yiyelim. Ee, bulguru doldurdum artık ne kadarsa. Ben bulguru hiç yıkamıyorum arkadaşlar. Anam. Bu neydi? Bulgur değil mi? Çıkardım. Şunu oraya boşaltırsam iyi olacak arkadaşlar. Çünkü poşetler aşağıda böyle dolup kalıyor ağzına kadar. Ya salçam var şu anda canım. Salça var. Salça alsaydım dediğime bakmayın. İçinde var bir kaşık. Ee, hala kaldı bunun içerisinde. Ne yapacağız? Neyse. Kakao, şeker. Çıkartıyorum.
Anne.
Ne canım?
Saat dört. Ama bir saat sonra çıkmayacağız.
Çıkacağız, yemeğimizi yiyip çıkacağız.
Ama abi alalım.
Onlar gelir şimdi. Beşte çıkalım dedik. Şu mercimeğin hepsini koydum içerisine. Şu sucuğu kaldırıyorum. Onu da bir şeyle kullanacağım. Ee, belki patatesli, patatesli köfte, sucuklu bir şeyler yaparım arkadaşlar. Şimdi sıcak su dolduruyorum. Benim ne yaptığımı anladınız mı? Mercimekli bulgur pilavı, köfteli patates yapıyorum.
Soğan başka bir şeye lazım mı? Çorba. Bilal ne çorbası yapayım ya? Şehriye çorbası yapayım değil mi? Mercimek mi yapsam? Mercimek yapsam da olur. Tuz koydum mu ben bunun içerisine? Tuz koydum içerisine. Bu bulgur kavurmadan falan koydum arkadaşlar. Mercimek içerisinde pişmiş. Pişmiş mercimekten koydum. Altını kısayım, suyu az geldi çünkü. Şey, pilavın suyu az geldi. Altı kısık olduğu zaman az suyla pişer arkadaşlar. Aynen böyle işte. Kaynayınca üzerine su ilave edeyim ben. Suyu bayağı az gelmiş. En azından besleyici olsun. Mercimek içerisine koyacağım. Soğan koyacağım. Mercimek çorbası yapsam olur değil mi?
Kırmızı mercimek çorbası yapayım arkadaşlar. Bunu her seferinde görüyorsunuz ama işte oraya koyduğum için öyle oluyor. Böyle tekrar buraya alıyorum. Kırmızı mercimeği de koyuyorum. Besleyici olsun diye kırmızı mercimek çorbası yapıyorum. Geçen değil miydi ya? Böyle canım bir kırmızı mercimek çorbası çekti. Yani canım çorba çekti arkadaşlar. Bir çorba çekti. Niye pişirmedim bilmiyorum ama baya baya çekti. Bugün biraz vücudum kırgın benim. Biz de çocukların evinde yedik. Eve geldik tekrar birazcık daha atıştırdık. Ispanaklı böyle, o da güzel olmamıştı. Sulu sulu olmuş. Yumurtalı ıspanak tavada. Bunun içerisine ben bir soğan hemen rendeleyeyim. Böyle çorbamı yapayım arkadaşlar. Ya da robottan geçireyim. Şöyle koydum mercimeği, suyu. Biraz açmam lazım. Buhar oldu. Su koydum, mercimeği koydum. Kırmızı mercimek. Soğan koyuyorum. Ben patates koymuyorum. Ve patates koymuş kadar böyle resmen koyu kıvamda oluyor. Dün dediğim gibi hiç video çekemedim. Çünkü e, böyle bir soğuk algınlığı gibi olmuştum. Ondan dolayı biraz soğuk diyorum, sıcak hava var. Zaten otuz dereceyi buldu Antalya'da. Sıcaklarda ben çok iyi oluyorum arkadaşlar. Yani hiç oram buram şuram ağrımıyor. Kız bu niye böyle çıktı?